Hepinize <laughs> ekleyin, ekleyin. Hepinize merhaba kankalar. Siz kankalar, ben Rüzgar. Arkadaşlar bugün sizlerle ya böyle miydik lan? Uzun zamandır video atmadım ya. Girişimi unuttum. Bir ekleyin, bir daha gideyim. Hepinize merhaba kankalar. Siz kankalar, ben Rüzgar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte de ölüm challenge yapacağız. Şaka yapıyorum, şaka. Arkadaşlar korku challenge yapacağız. Bir tane iyi, bir tane <clears throat> ne çok iyi.
Orta.
Bir tane çok iyi, bir tane orta, bir tane çok iyi, bir tane
Bir tane de iyi.
bir tane kötüsü, bir tane de aşırı kötü. Dört tane ne şey var. Bir tane biri yazdı, dört tane. Dört tane de ben yazdım arkadaşlar.
Hadi başlıyoruz. Ben çekiyorum.
Arkadaşlar burada benim en benim en kötümü bir dahaki videoda yapacağız. O kadar kötü.
Ben bak çektim bakmadan. Şöyle bir şey.
Bu kimin katlaması? Senin.
Bakalım.
Evet, sen yazmışsın.
Kendine sprey sık.
Ben bunu bilmiştim. Bu neydi bu arada? Bu en kötü müydü?
Orta. En kötüydü evet.
En kötü mü müydü lan sen de?
Evet. Bu bitti. Hadi. Şimdi sen.
Abi renk sos gelmemişti.
Annene seni seviyorum de.
Anne seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Hadi. Şimdi ben çekiyorum. Şöyle bir şey çektim. Hayır, senin yazın.
Zaten seviyorum. Ne?
Kıyafetlerini.
Ay.
Kıyafetlerin.
Aa! Benim en kötü çıktı. Bir daha diyor bu.
Kıyafetlerin ne? Ne yapacağım?
Kıyafetlerinle banyoya gir. Bu yarın. <laughs> Bunu bir dahaki videoda çekeceğim. Bu videoyu sığdıramam. Ne?
Ben ne yapacağım? Mont giyerim artık. Yapacak bir şey yok.
Seçtim. Bu benim yazıma benziyor.
Aha.
Ee, ne yazıyor lan burada? Ha, öbür tarafı.
Res. Ha, öbür tarafta.
Üç tane şeker yiyor.
Üç tane şeker yiyecekmiş.
Bu burada kötü ama oh, arkadaşlar bu şekerlerin içinde de üç yüz kalori şeker var.
Bu mu?
üç yüz kalori şeker.
Bir.
Hayır, bu da olmasın. En azından mor olsun. Yok mor. Tutarı.
Ben ne yapacağım onu düşünüyorum. Banyoya gireceğim kıyafetlerimle.
Ağzına sıçtım ben bugün senin.
Videoda yapmam.
Pardon.
Bip.
Bip. <laughs> Öyle değil. Bip. Ve vurma efekti de şöyle.
Bu da dış.
Tırış. Tırış tırış.
Tırış tırış diyor bu da.
Tırış tırış.
Anam arkadaşlar çıkartamıyorum.
Tabii ki sizler de varsınız.
Aman şöyle de.
Aa, gitti hepsi.
Arkadaşlar.
Kahramanlar yeniliyor.
Neden ben bunu yazdıysam kafama.
Ay, üç tane. Bir. Hadi aynı anda at. Bir.
Devir ekonomi devri.
Bir.
Kaçan fiyatları
Burada arkadaşlar benim dişlerim sulu valla.
<laughs>
her alışverişte seninleyiz Türkiye.
Bir. İki. Hadi. Hadi. Kusma ama. Dur ben sana suyunu getireyim. Su da bitmiş.
Ben ne yapıyorsam
Üç. Bitti.
Sen de güzel.
O suyunu içmeye gitti de ben ne yapacağım? Banyoya gireceğim. Banyoya gireceğim kıyafetlerimle. Hasta olmam inşallah. Amin.
Sen Davut'la evlenecek misin?
Rüzgar nerede kaldın?
Hadi çek bakalım.
Ne yapayım?
Çek.
Seni seviyorum.
Ne çekeceğim ya? <laughs> Şimdi ama rüzgarsız olmaz ki. Tamam çekiyorum.
Hmm.
Çektim. Çektim arkadaşlar.
Şimdi su içeceğim.
Ben e, aldım bu arada, çektim. Bu rüzgarın yazısı, bu rüzgarın katlayışı. Hayır. <gasps> Hayır.
Balotelli. Cumhuriyet Topito sono Evropa
Arkadaşlar yemin ederim ki hiç kusmadım.
Burada ne yazıyor?
Aladdin bir tek sende var.
Boş geç.
Boş. Boş geçin arkadaşlar. Boş geçin. Hadi bitti.
Bir tek sende.
Yok. Var.
Sen çek hadi. Çek.
Yok.
Ben de çekeyim. Tamam. İlk sen
Bu senin ne? Ah! Kesin renk sosu seçtim.
Göze deterjan dolduruyordum. Ne kadar koyuyordum?
bir parmak renk sos ye.
Akışına bırak derken?
Arkadaşlar. Sade renk sos yiyecek. Hadi. Şöyle göstereyim.
Şekerin üstüne de çok iyi gider.
Fake falan yok. Gördüğünüz gibi.
Fuck.
Emekli maaşınızı şubelerimizden kolayca İş Bankası'na taşıyarak ek koşulsuz iki bin T L'ye varan
Fuck yok fuck.
Şimdi ben çekiyorum, bakıyorum.
Arkadaşlar çekebilirim.
maksimum kart
Şeker ye, bir tane şeker yiyeceğim.
kazanmanın keyfini
Bu şekerleri hiç sevmiyorum ama yiyeceğim işte.
Bok gibi lan bunların tadı.
Mor bitirmiş ya.
Ülker bir daha böyle şeker yapma, tadı bok gibi.
Tadı iğrenç.
Ülker sponsor ol. Sponsor ol lan.
Ve yiyorum.
Lütfen abi sponsoru.
Parıldıyor. Parıldıyor ve iğrenç tadı.
Abi yumuşacık böyle. Bok gibi tadı.
Hemen deneyin. Memnun kalmazsanız paranız iade.
Ben bittim.
Son bir tane kaldı.
Hayır, son bir tane kalmadı. Aa.
Arkadaşlar son bu. Bu da bana kaldı zaten. Bu benim katlamam da. Lan ben kaç milyar kat katlamışım. Bip. Bip. Açıyorum arkadaşlar. Evet.
Arkada ben.
Gerçek banyo keyfi.
<laughs>
İyi balığa bayılırım.
Akar.
Anneannene sarıl.
İyi balık demişken günlük omega üç takviyemi nereden alıyorum?
An
Tabii ki New Life Eva one'dan. Çünkü tek kapsülde bin yirmi miligram omega üç Eva one'da.
Çek. Çekme ya. Çünkü alakası.
Kendini seviyorsan
Gerçekten sarı çalıştı da.
Getir Yemek müdavimle ezber
Gerçekten sarıldı arkadaşlar. Siz de gördünüz zaten.
hediye ediyor.
Arkadaşlar bugün
Arkadaşlar diğer videoda duşa gireceğim.
Bizden. Ay sonuna kadar
arkadaşlar bu videoya
Abone olmayı,
like atmayı unutmayın. Like'ı şöyle yapın, bekleyin. Yıkayın, şöyle yapacağım. Çizeyim.
Ama şimdi bekleyemeyiz işte.
Hayır, kapatma lan.
Arkadaşlar diğerki videoda beraber size bir şey gösterecekmiş. Çok güzel çizdim.
Arkadaşlar like'ı, bu like böyle yapın.
Bir de orada zil butonunu buton, butonunu şey basmayı unutmayınız. Çünkü bütün bütün videolarımızı
Like'ı paramparça edin.
bütün videolarımızı yani bakmak için o zil butonuna basabilirsiniz.
Tabii bir paramparça etmeyin arkadaşlar. Sonra telefonunuz kırılırsa benden değil. Paramparça etmeyin. Bir kere böyle tıkı, tıklayın. O bum diye patlayacak ve de maviye dönecek.
Hadi video uzayacak.
Hadi bye.
Video uzayacak, tamam.